Kanser tedavisinde immünoterapi nedir? Evet, çok sık sorulan sorulardan birisi immünoterapi nedir hocam? Biz immünoterapi tedavisi alabilir miyiz? Ee, evet, ilk önce immünoterapi aslında birçok ilaç grubunu içermekle birlikte özellikle günümüzde e, en sık kullanılan bir e, tedavi yöntemlerinden birisi. E, damardan uygulanır, serumla uygulanır, aynı kemoterapi ilaçları gibi ama etki mekanizmaları tamamen farklı ilaçlardır. Bugün kanserin biyolojisine baktığımız zaman kanserin salgılamış olduğu bir takım maddeler nedeniyle bu bizim bağışıklık sistemi hücreleri dediğimiz hücrelerimizin adeta gözlerini kapatıp bu kanser hücrelerinin tanınırlığını ortadan kaldırmaktadır. Yani bizim kendi bağışıklık sistemi hücrelerimiz kanser hücrelerini tanıyamamakta ve onlara saldıramamamaktadır. İşte bu immünoterapi dediğimiz ilaçlar bu bağışıklık sistemi hücreleri üzerindeki gözlerindeki perdeyi kaldırarak bağışıklık sistemi hücrelerinin kanser hücrelerini tanımalarını ve ona saldırmalarını sağlar. Yani tabiri caizse aslında bizim kendi hücrelerimize bu işi yaptırmaktadır. Kendisi gidip direkt tümör hücresini tutunup saldırmamaktadır. Bizim kendi bağışıklık sistemi hücrelerimizi harekete geçirerek bu kanser hücrelerine saldırıp öldürmelerini sağlamaktadır. Şimdi bu e, tedavi yönteminin etkinliğine baktığımız zaman kemoterapi ya da diğer tedavilerle karşılaştırdığımızda daha efektif, daha iyi sonuçlar aldığını artık bugün için biliyoruz. Hemen hemen birçok kanserde F D A tarafından onaylanmıştır. Yalnız her kanserde tek başına birinci basamakta uygulanmayabilir. Bazen biz örneğin akciğer kanserlerinde olduğu gibi immünoterapi tedavisiyle beraber kemoterapi tedavisini kombine bir şekilde kullanabilmekteyiz. Bazı durumlarda ise yapılacak özel testlerle patolojide ya da genetik olarak yapılacak özel testlerin neticesinde bunu seçebilmekteyiz bu tedaviyi. Yani herkese immünoterapi tedavisi e, önermemiz çok mümkün değil. Ancak o kişinin kanserinin tipine, evresine ve yapılacak özel testlerin sonuçlarına göre bu tedavi yöntemlerini seçebiliyoruz. Dediğim gibi immünoterapi tek başına kullanılabildiği gibi kemoterapi ya da akıllı ilaç olarak bilinen haplarla da birlikte kombine bir şekilde kullanılabilmekte.